Ee, bu bu zat hem adamlarda, kişilerde hem hayvanlarda var. Bu var bedenin ağzası. Bedende bolyan zat. Hmm. <gülüyor> <gülüyor> ee, ne, başka ne Bu denenin yani üstünde mi Justin Dava? i̇çinde mi? bedenin içinde değil, dışında. Dışında, dışında. Kavur Ke, e, hayvanları, yırtıcı hayvanlara köp peydası var şu bize bize faydası yok. Bu zat, bu nersi baş tarafta mı? Yok. Hmm. Ali sen ne de paylev atasın. Okay. Söylesem olmaz ki gerek. Çağız'da yazıp göstererek. <laughs> Yo, oyun oyun da etti, fikirin de Bence ya. Kime... Ya böyle gıl kimi bir şey olar ya da hal olar. Bu zat, bu ya zatın, ki... <laughs> bu zatın, ee, olar. boynuzdan bolan zat. Et, et del, et del, e, mıysa del. Bu bir, bu bir Hı -hı. örtük. Ondan geriye daha ne kalır ki? Bu bir da örtme Bildin mi Ali? <laughs> Bildim. <laughs> Ama bilmirəm doğrudur mu değil. Məncə doğru olar. Ee, hazır ki doğrudur. Ee, <laughs> Kızlar için en esasız adlardan biri şu. Şunu bezemek. Doğru bilmişim. Ha, ee, doğru bilmişim. Be... Öztür... Şunu öztürmek. Öztürmek bezeyirler de yana. Yırtıcı hayvanlar gibi... Ali dur Melisa. <laughs> kızlar, kızlar için esası azır ki dördü kızlar için esası şu, beze yerler Yırtıcı hayvanlarda başka zatlar için olan yani Onlar için bir tutma için, ime için. Adam da var. Var. Erkek, erkekler için Oh, park yok. Yok. E, kişide tabiattan var mı bizde? Var, var tabi. Biz... var. Ee, Anda ben öz, özüm dükün cazayın. Fona Ultura Mesbi. Ali, bir. 2 e Yazdım ben. 3. Görsöt. Ben de görsöt otam. Tırnak doğru. Teri ne mi demek? Teri. Ne mi demek? Ter? Teri. Ne? Evet, teri bu kişinin terisi. Hayvanın ha, teri, terisi. Teri, teri. Yo o da. Tırnak. Tır, tırmak. Ha, tırnak. Ha. Tırnak. Çünkü kartalda olan da, kartalda gar, misal için eti yırtıp götürmek için bir işe yarıyor. Hayvanlarda işe yarıyor, yani cırmaklamak için, sıyırmak hmm. için. Ama hmm. insanda çok bir şey yaramır. Ama kızlar gıy için iyi en esası zat değil, değil mi? Dur, dur, dur. Makyaj için. Ha. Lak, makyaj. Saçmaça olsa da var ya. Ə yaxşı. S bu çətin deyil. Bu söz çox çətin bir söz deyil. Bunu rahatlıqla taparsınız deyə fikirləşirəm. Bir heyvanda olan bir şeydir. Saç türlərindən biridir. Belə spesifik bir heyvanın Hansısa bedeninde olan bir saç türüne denilir. Değildir. Yani bir saçın cürüdü. Yani Hansısa bir hayvanın üstünde olur. Ama bu söz sizin sizin Türkçenizde, sizin lehçenizde var mı bilmiyorum. Ne? Hem mi de hayvan devam mı? Aslında her hayvanda var ama ben daha çok e, söyleyeyim hansa hayvan oldu bunu Yırtıcı mı? E, yırtıcı değil, yok. Daha uçan, çok bir yerdeki hayvan ve uçan hayvan. Uçun denilir, yani. Bak yerdeki hayvandı. Minilen hayvandı. <laughs> Şu hayvanın saçının adı mı? Saçının adı he. Saç diyenin tüy mü? Gıl, gıl kimi olur? Yani tük kimi olur? Yani gıl kimi olur? Sert olur. Sadece Bu spesifik bir attı. Yani bizim ee, bu hayvanın saçı için spesifik bir at. yani Ya minilen adıdır. <laughs> minilen at. neydi? Yani attı. Yaxşı, böyle diyeyim. At. At. Yani atın bir saçının bir dürüdü de. Yani bir hansı bir üstünde olan saçın adıdır. Bunu başka hayvanlar için de değerler, diyebilirim. Ama en çok at için eşitmişim. Atın, atın Boynundaki değil mi? Boynundaki. <laughs> Sizde ne dadı? Dur yaz yaz. yaz. Atta boylayan boyundaki akıl. E, e ber, iki, üç. Hazır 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 bir bir minut hazır hazır hazır. Melis ton kaldım. Hmm. <laughs> Hazır. Bir, iki, üç. Doğrudur, doğru bildiniz. Bizde yalmandı. Hmm. bizde cav. Bizde yalman diye eşitmiş. Yani belki yal diye de denileni var. Ama ben Yalman olduğunu eşitmişim. Dayar mısınız? Dayar, dayar. Haydi. Ee, biz e, bu zadı öyde ulan ya. Ee, değil mi öyde değil, yani dışarıda değil, başka öylerde de, ulu öylerde. Özü küçük bir e, encam, cisim. Hmm. Tok, tok bülen elektrik bilen işliyor. Ulu, ə, var, Meslə, mə Yok, o tisvar, ulusvar elektrik mədənişdir. Öyü arıtdırmaq üçündüm, təmizləmək üçündüm? Yox. Nəsə hazırlamaq üçündüm, məktəbdə mi işlənir? Yox, o birzad düvətmək üçün Neyse düzeltme için düse, e, bu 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 erkek işteyirce kız kız gelinler mi? ayal işteyir. Ya hem mi hem mi ulan ya yani kıyılar ayallar. Kıl kesme için mi? Saç kesme için mi? Yok. Eski, eski çakta eski doğruda barbele, bile, var eski Vardı, vardı. E, toksuz, e, elektrikli. Ağırdı. Hmm. Anladım ben. He, <laughs> ben düşündüm, düşündüm. Forması aa, böyle aa, değil mi? E, ayarlar, kızlar ulanıyor dedim, yani erkeklere ulanıyor, yani kızlar köplenç. Ben misal için, ben hiç et, ulanıp bilmiyordum zaten. Hı <laughs> hı. Ben, ben özüm misal için onu istifade edə bilirəm. Misal, anam öyde olmayan da, bacım öyde olmayan da özüm... Yo, mən, mən hiç ulanmayan. De, Şimdi indi söz yazım. gerek, mən hiç ulanmayan, mağa gerekler söz <laughs> Ha, niye <laughs> köyüne gelmirsən mi? Köy, köyüne gelmek için... <laughs> Neyse, söz yazım. Yaz, yaz. Ben yazdım. Hani korkuyorsun hani? Ali, bir, iki, üç. Doğru, doğru. Bütük. Bütük. Türkmençe, e, Kırgızca yağlı. Kırgızca men diye. Bütük, k, k bağır onunla. O, o, ütük. ütmek. O, ütmekten geliyor. Ütüyor, ütüyor, ütüyen, bütük. Ha, ütülmüş. Ya. Ütülmüş, ütülen. Ha, ütük saç, böyle var. Ha. Var, e, şu ütük, Ali, ütük sözü, şu ya, yakmaktan, kıllar yakmaktan geliyor, kökü. Hmm, bildim. Gö, göğümek sözü var bizde, yalmak. Köymek. Gül. Gül. Onlar, Allah, Allah al ederdi mi? Yok yok. Gül, ütmek, he. ütmek bile ütmek. Ha ütmek. Aa, demeli bu da bir hayvandır. Yine yani bir hayvan hakkında bir tapmacadır. Ee, dağdan, kayadan aşar. Pişik kimi dırmaşar. Hı, hı İlan kimi sürüner. Divardan berk yapışar. Tezeden değil mi? A, dağdan, da kayadan. Dağdan, kayadan aşar. Ya dağların, kayaların arasında da olar. Kaya mı arasında olar. Aha, başka? Mışık ağaç tırmışat dedin ya. Ay, pişik kimi tırmaşar pişik kimi dırmaşar. Hmm. İlan kimi, ilan tek sürünür. Hmm. Hmm. Ve duvardan berk yapışar. Ne <laughs> olsun Özü çok bu, küçük bir. Kanda özü. Kanatı var mı kanatı? Qanadı ancaq mifologiyada var. Yox, <laughs> normalda yox. Yoxdur, qanadı yoxdur. Ta da. Kiçik çox vaxtı kiçik olur. Yəni amma böyükləri də olur. Beləsi cinsi var ki, böyük olur. Hə. Kiçisi də var, böyükü də var. Tezədən dedim. Son bir kez diyeyim mi? Son bir kez diyeyim. Anlayasız. Ya son bir kez diyeyim. Dağdan kayadan aşar. Pişik kimi dırım aşar. İlan kimi sürünər. Yılan kimi sürünər. Ve divardan bərk yapışar. Ee, Bu benim bir yandı. Köplenç kiçi, kiçi volya deydim, ha? Şun yalı kiçi mi? Ha. Şboyda olar. Olar. 2 metrən varamı? 2 metr olanı var, olanı var, amma nadir bir cinsdən olar. <laughs> Çox vaxtı kişik olur. Öylərdə də var yə qar bax. Olar, bağlarda. Baxın. de. <laughs> Melis sen anladın mı? Ben düşündüm de bro kaysı can var kendini bilmiyordum da. Ben bildim. Doğrudur. Belki doğru bilemek. Bu bahçede yaşayabıcı içinde de var mı? Hazır misal var. İkisinde de var. Bahçede de olur, öğün içinde de olur. Hayvanat, canı var, Çok, çok vakti yaşıl renkte olur. Yaşıl. Ne oluşu mümkün? Kolu, butu, kolu, kolu butu var mı? Ne? Kolu, kolu, butu var mı? Kolu, kolu, butu. Var, var, var. Var. Kuyruğun var. Kuyruğu da var. Hatta böyle bir ipucu verim. artık bun, bundan sonra anlamazsanız ben bilmiyorum. Yok, ben düşünürüm. Hatta kuyruğu, öyle halları, <laughs> Mirsediram. Ə Yəni quyruğu elə hallar olur ki, quyruğu düşür, quyruğunu buraxır, quyruğu çıxır. Kə vaxtı, kə vaxtı bədənə bədəni təzələyir. Ə bədəni də təzələyəndə olur nə? Qabləm. Yani ki Gorhan'da Bedeni... ne olur daha artık anatomiyasını bilmirim. Bedenini, bedenini tazeli edel, e, doğru aydında derisini tazeli. Ben e, öz variantımı yazdım. Bilmem, bilmem bir tura o tura mesbi. Görsün önü... Sesin gelmiyor. Ben yazdım. Ben de sur adına... Eğer değer bulsun, biz görsütür. Değer 2, 3. Sur adı şu mu? Melis seninki? Melis dondu. Okudun Keskel... mu? Okudum. Keskel dikik. Keskel dirik. Keskel dirik. Keskel Türkmençe iki, iki, ikisini, yaz, <laughs> yazdım. Türkmençe ikisini yazdım. <laughs> zem, zem zem. O ulu ol ya. harcık kiçi ya. Şu. Yine şu. <laughs> şu mu? Doğru mu? Bizde kerten Doğru bildiniz. Bizde Keskeldirik. Bizde yine bir yine biri var. Bakın görüm sizdeki sözler mi, bizde de var mı? Ali, şu sözden var bizde. Kel kelpe, kel paze, kel peze, kel peze. Oliando, yiğitler. Son devam evet. ederiz. Sağ Yel, olun. Sağ olun. Yaşı kalınlar. rahmat. Messenger'dan görüşürüz. eu <laughs>